I think the girls with their nails done now.
Ne? Oha! <laughs> Allah kahretsin böyle oyunu ya. Oğlum şov mu yapıyorsunuz bana acaba? Gende kara sevda. Geliyorlar. Gel gel. Gel bak şimdi size bir sürprizim var. Birazcık bekleyin. Tamam. Daha var düşman görüyorum. İçeride de var. E buradaki gözükmüyor ama. Geldi bir tanesi. Gitme ya. Gitme gitme bekle. Olur ki tutarsa diye attıydım. Botlar ateş ediyor. Loot atmaya mı gittin? Ha burada. Oha.
Sen burada bekle. Neler oluyor lan? Güzel şeyler oluyor, tamam. on üç kilimiz var. Hala içeride düşman var. Buralarda bir yerde. Tamam. Hoş geldin. Ulan ben de adam arıyordum ya. Sen de hoş geldin. Adam vurmak için düşman arıyorum. İyi ki geldiniz ya. Hoş geldiniz. Şeref getirdiniz. Bu arada bu adam, bir tane adam var içeride. O yüzden içeriye hiç girmeye gerek yok. on dört kilimiz var. Hiç gerek yok. Ama on beş saniye sonra bu havalanacak. Ee, havalandıktan sonra kapı açılacak. O adamı vura-, vurup devam edebiliriz abi o zaman. Tamam. A V M'yi almayacağım bu arada. Çok çok hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Şu adamın kilini de alalım. Onun tepesinde de var hala adam. Oha! Oha! Ne? Ne? What the fuck? Anladım, tamam. Tamam. O- olabilir, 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 olabilir arkadaşlar. on sekiz kille tapınaktan çıktık. Üst tarafta üç dört kişi yatıyormuş. Bir tane adam ayak sesi verdi sadece. A K'yi çıkar abi. Kompeni buna tak. Abi geriye kalanları bulmamız lazım. Ne olur. Poçinki, poçinki. Sağda adam mı koşuyor? Nerede adam koşuyor lan? Dur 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 dur. Dur ben gideceğim yere bir gideyim. Azıcık da mermi toparlamam lazım ama düşmanları vurdukça alırım abi bir şey. Abi bak artık düşman görmek istiyorum. Artık düşman görmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir kill sayısıyla çıktık. Lütfen. Lütfen. Ya burada değilseniz neredesiniz ya? Lütfen. Düşman bulmam lazım. Düşman. Öldürmeyin birbirinizi kuzum. Savaşmayın kuzum. Buralarda da kimse yok. Birem neredesin Birem ya? Ne yapacağız? Kimseyi bulamayacağız herhalde.
Azıcık dur, azıcık dur. Etrafa bak, sağa bak, sol bak. Hiç kimse yok. Devam. Oğlum vallahi kimsecikler yok ya. Atla atla. Gel gel. İçeride kesin adamlar vardır da bunun. Benzinimiz de bitiyor. Georgopol konteynerlar. Abi Pochinki falan her yer bomboş ya. Tepelere daha bakalım. Bakalım bakalım da. Hemen şu arabayı alalım. Benzinimiz kalmadı. İki tane drop atmış. İki tane drop atmış. Tam karşımıza bug olmuş. Geliyorum. Geliyorum. Kaç kişi vardı benim on sekiz kile çıktığımda? Şu anda kaç kişi var? Oğlum millet daha droplara bile uğramıyormuş ki. Baksana şuna. Droplar bile bomboş. Ee, bunu da atacağız. Aga bana kendinizi gösterin. Beni bir kendinizi bir tanıtın bana ya. Ay nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum. Allah kahretsin böyle oyunu ya. Düşman yok ya. Bok var piramitte, havada gezip gezip duruyorsunuz ya. Skobu açmış bir de bana bakıyor. Mermim var mı birader? Yok. dört x atalım şöyle. on dokuz oldu. Düşman bulduk ve öldürdük. on dokuz kilimiz var. Oley. Kill sayımız artı bir oldu. Tekrar Roza'ya döndük. Aha. Adam benim üstüme dönmeliydi. Dönmeliydi. Adam uzaklaşacak diye A V M'yi çektim. Burada spin atacağı tuttu adamı. Dönsene bana. Gitti mi o? Adam oradan uzaklaşıp gidecek diye A V M'yi çektim. Adam spin attı abi. Ondan sonra buraya geri döndü. Zaten zar zor düşman buluyorum. Onda da adamlar kaçıyor. Bana bir pusu kurun. Ben buradan geçerken bana ateş edin. Hayvan herifler nereye gittiniz ya? Aa! Oğlum tek kişiydim ben. Tek tek. İkisiniz. İki iki. Abi adamlar topuk. Ya Allah Allah. Ay sıçayım düşmanına ya. Oğlum kimse yok. Ha işte şöyle. Evet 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 evet. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Düşman ateş etti.
Göremiyorum. altmış kişi varken on sekiz kilim vardı, evet. altmış ya da elli kişi varken vardı. Gerçekten böyle oyunun içine sıçayım. Gerçekten böyle oyunun içine sıçayım ya. Tüh. Gerçekten tüh. Hani daha ne diyeyim ki? Ateş var, düşman yok. Vallahi yok. Drop'a gidiyorum. Ya gerçekten şansıma sıçayım ya. Abi altmış elli beş kişi falan varken on sekiz kilimiz vardı. on dokuz kilimiz var ve şu an on dört kişi kaldı. E ne oldu? Allah'ım bir bende böyle. <laughs> Oğlum şov mu yapıyorsunuz bana acaba? Yani bende mi bir sorun var acaba? Adam durmuş gözüküyor. Bir aşağı iniyorum, adam gitmiş. Yok. Hadi ya. Hadi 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 haydi haydi haydi. Hala mermimiz yok. Aa, benzin de bitti. Nerede o bagili? O bagi spawn. Abi modum düştü ya. Bak gerçekten modum düştü ya. Abi Allah için sen bayıldın, arkadaşın nerede? Lütfen söyle. Lütfen bak. Bak lütfen. Zar zor gelmişim maçın sonuna kadar. Ne olur söyle. Bir tane daha S yedi. İki S yedin ya. Hadi.
iki S yedin ya. Var mı başka? Ne olur. Allah, ne oluyor lan? Vurma abi, vurma. Kar doksan sekizde vurma, vurma. Ağzına ağzına şey yapayım. Ne olur. Ağzına sağlık, yapma. Kar doksan sekiz ateş etme sesi gelmedi. Bu taraflara bakacağız. Sonra şuralara dolanacağız. O taraflardadır. Arkadaşlar on sekiz kille piramitlerden elli beş kişi kaldığında çıktık. Sadece yedi kişi bulabildik. Daha fazla olsaydı büyük ihtimalle, daha fazla düşman bulsaydık kırkı falan bulurduk diye düşünüyorum. Bulurduk bu arada ya. Net bulurduk ya. Neyse. Bu seferlik de böyle oldu. Düşman düşman bulamıyoruz. Herkes yere yatıp nasıl rank kassamın peşinde. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.